Aile ve Dini Rehberlik Büro ve merkezlerimizle eğitim ve seminerler veriyoruz. Ülkemiz genelindeki Aile ve Dini Rehberlik Büro ve merkezlerimizle Kur'an ve sünnet ışığında doğru bilgiyle insanımızı buluşturuyoruz. Aile, huzur, güven ve muhabbetin yaşandığı en değerli birlikteliktir. İnsanın ilk eğitimini aldığı, karakterinin şekillendiği sevgi ocağıdır. Sağlam temeller üzerine inşa edilen aileler, geleceğin güvencesidir. Bizler bu bilinçle ailenin kurulması, korunması ve güçlendirilmesi kapsamında eğitimler veriyor, seminerler düzenliyoruz. Nişanlı ve yeni evli çiftlere evliliğe ilk adım başta olmak üzere temel aile bilinci, aile okulu ve baba okulu seminerleri düzenliyor, çocuklara ve gençlere değerler eğitimi veriyoruz. Umut ve muhabbetle kurulan aileler, bilgi ve merhametle korunur.